Olur Atakan ya, sen bilirsin işte. Ne var oğlum?
Dinliyor musun sen beni?
Dinliyorum abi, ne oldu, ne var?
Köfteleri diyorum, pişireyim mi, yiyelim mi?
E tamam abi, bunu da bana sorma işte, yap.
Günaydın anneanne.
Günaydın kızım.
Gazete gelmiş. Günaydın Ayşe Hanım.
Günaydın. Hay Allah. Daha önce haber verseydin ya yavrum. Oldu mu şimdi bu, ben hazırlardım size.
Yok canım, iyiyiz biz. Öyle sohbet muhabbet ederken bir de baktık ki zaman geçmiş. E bari bir kahvaltı hazırlayalım dedik. Ee, gelmiyor musun anneanne? Bak Burak omlet yapmış senin için. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Canan Hanım.
Ne işin var burada senin?
Korkma, bir şey yapmayacağım. Af dilemeye geldim.
Hemen çıkmazsan avazım çıktığı kadar bağıracağım.
Bak ben her şeyi düşündüm. Resmi nikahta yapacağım sana. Ne istiyorsan yapacağım. Yeter ki bir evet de bana.
Bak hala konuşuyor ya, hala konuşuyor. Çık dışarı, defol dedim, çık dışarı.
Ah!
Leyla, gördün mü olanları?
Hayırdır, ne oldu?
Bizim bakkal kızların evinden çıkıyordu. Ya şu yeni taşınanlar yok mu?
Ha, zaten oraya giren çıkanın haddi hesabı yok. Dün gece de bir gürültü, bir patırtı.
Ne oldu ki?
Ulan ne bileyim, bahçedeydim, polisler geldi.
Çok memnun oldum evladım seni görünce böyle sabah sabah karşımda.
Mine istediği için geldim. Ben onu kıramam. Mine, kahve yapar mısın bize?
Tabii.
Siz de içer misiniz?
İçerim. Az şekerli lütfen.
İyi ki geldiniz. Mine de çok istiyordu sizi görmeyi.
Burak'cığım, kaç yaşındasın sen?
otuz üç.
Mine kaç yaşında biliyor musun?
yirmi.
On dokuz.
Ayşe Hanım, siz evlendiğinizde Osman Bey kaç yaşındaydı?
Otuz beş.
Siz kaç yaşındaydınız?
O kırk küsur yıl önceydi evladım. Kırk küsur yıl.
Aşkım. Şekeri nereye koydum bulamıyorum.
Ee, Mine kahve yapma. Biz kahve içmekten vazgeçtik. Değil mi Ayşe Hanım?
Yok Atakan ya, biz bu gidişten toparlayamayacağız abicim. Ödeme günü geliyor yine.
İyi günler.
İyi günler.
Dükkanın önünden geçiyordum da çok güzel koktu. Yapar mısınız bir yarım ekmek?
Yok abicim ya.
Bitti mi?
Yo biter mi abicim, biter mi? Ee, buyurun, buyurun gelin oturun, buyurun. Buyurun, buyurun. Ee, ne içersiniz abicim? Ayran, kola, limonata.
Ayran alayım.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapacağım oğlum? Dükkanı kurtarıyorum ya. Ayranlar nerede?
Oğlum ayran ne güzel bizde.
Oğlum yoğurt da mı yok ya?
Selam.
Heh su. Hemen fırlıyorsun bir ayran kapıp geliyorsun, tamam mı? Hadi.
Kapamam Efe.
İyi misin sen?
Değilim Atakan. Bu mahalledekiler çıldırtacaklar beni. Abuk subuk tipler. Hele biri var manyağın teki. Musallat olmuş Aslı'ya. Gerçi kız ağzının payını veriyor ama... Bakalım ne olacak.
Sen şimdi hemen gidiyorsun bir tane ayran alıyorsun. Sen de müşteriyle ilgileniyorsun. Ben hemen geliyorum.
Ya nereye?
Geliyorum dedim.
Duyduklarım doğru mu?
Ne duydun ki?
Kızların evine girip çıkıyormuşsun. O Canan denilen kadının peşinden ayrılmıyormuşsun.
Yalan.
Ne oldu yüzüne?
Ya o Canan karısı yüzünden oldu.
Canım benim. Bakayım.
Tutturdu eve gel bir şey söyleyeceğim diye. Ben de ne söyleyeceksen söyle burada işte dedim. Sonra söylemedi. Ben de gittim evine. Üstüme atladı manyak. Ben olmaz deyince olay çıkarttı.
Şu hale bak ya.
Ya Herkes konuşuyor. Bunlar eve erkek alıyorlarmış. Öbür kızlar da bunun gibiymiş. Yarın öbür gün başına bir bela açmasınlar.
Hiçbir şey yapamazlar. Ben şimdi gösteririm onlara günlerini. Açın kapıyı!
Ne oluyor? Ne bağırıyorsun?
Sen daha iyi bilirsin. Ben seni uyardım değil mi? Burası namuslu mahalle dedim. Ama senin niyetin bozuk.
Çek git şuradan. Beni sinirlendirme, tamam mı?
Hiç öyle numara yapma Canan Hanım. Ne mal olduğunuzu bütün mahalle biliyor. İstemiyorum sizi. Çıkacaksınız evimden.
Benim kimseyle bir işim yok. Hı? Merak etme, o bakkalını da almam elinden. O pislik anca sana yakışır zaten. Yani birlikte böyle mutlu mesut yaşar gidersiniz ama... Şimdi defol git, bir daha da gelme. Yoksa parçalarım seni.
Sen istedin bunu.
Aslı ne oluyor? Polisleri takıp peşine mekanıma geliyorsun.
Ne dedim ben sana? Hayatıma bulaşma demedim mi?
Ya benim bir suçum yok. Delikanlı gibi gittik. Aslı'yı alacaksın dedik. Geçmiş karşıma hala ileri geri konuşuyor. Ben de dayanamayıp verdim ağzını payını.
Çok iyi yapmışsın. Polis seni arıyor. Aynen böyle anlatırsın onlara da.
Ha dönelim o meseleye. Sen benim mekanımı niye gösteriyorsun? İnsan sevgilisine bunu yapar mı?
Ne diyorsun sen be? Ben senin sevgilin falan değilim, tamam mı?
Boşuna mı dağıttım lan ben mekanı? Senin için yaptım. Salağa yatma bana. Seviyorum seni kızım. Hastayım sana.
Sen gerçekten hastasın. Kafanda bir dünya kurmuşsun, her şey ona göre işliyor. Ben senin sevgilin falan değilim. Ölürüm daha iyi.
Ee, fazla naz aşık usandırır kızım.
Bırak kolumu, çek elini.
Bırakmıyorum. Ne yapacaksın?
Ya bırak! Bırak yoksa karışma, bırak!
Ya bırak. Bırakmıyorum. Yoksa ne yapacaksın diyorum. Senden mi korkacağım ben ha?
Ya bırak, canımı acıtıyorsun, bırak!
Bırakmıyorum. Ne yapacaksın?
Birader! Gel buraya. Ulan bana bak. Bana bak ulan! Bak ben bu kızın sevgilisiyim, tamam mı? Eğer bir daha seni Aslı'nın yanında görürsem, eğer bir daha onu rahatsız edersen yemin ediyorum o aptal burnunu aptal beynine gömerim. Anladın mı lan?
Dediklerinin hepsini yaptım Gönülcüğüm. Ama yine de olmuyor, yine de olmuyor. Mine'nin üzerine gitmedim. Adama iyi davrandım ama yok.
Ayşe teyzeciğim, Mine çok akıllı bir kız. Anlamıştır senin samimi olmadığını.
E, değilim yavrum. Ben rol yapamam ki. Gülüyorum, canım cicim diyorum. Hı hı. İçimden gelmiyor. Benden bu kadar.
E tamam işte. Bırak sen de rol yapmayı. İçinden geldiği gibi davran.
O da olmuyor. O zaman da birbirimize giriyoruz Mine ile.
Şimdi ben bu Burak'ı tanımıyorum, etmiyorum ama... Yani senin dediğin gibi gerçekten Mine'yi üzecek bir çocuk olabilir.
Hah, bak gördün mü?
Ama tam tersi de olabilir. Yani birlikte çok mutlu olabilirler.
Olamaz. Olmayacak.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü annelik içgüdüsü yavrum.
Ama Ayşe teyzeciğim yani sen böyle yapmaya devam ettiğin müddetçe Mine ile aran daha çok gerilecek. Yani o ne seçerse seçsin senin onun yanında olman lazım. Yani ne yaşayacaksa kendi yaşayacak. Evet üzülebilir ama sonuçta çok mutlu da olabilir. Bırak bunu yaşasın ve kendi görsün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.